Burayı döner mi acaba? Hiç döner. Orayı biraz zorlar. Onunu.
Ananı satayım.
Allah Allah.
Eşşoğlu eşek yanlayarak vuruyordu.
<laughs> Bir an ben de korktum.
Oldu.
Yunus yoldan çok çimde gitti zaten ama.
Kanka öyle
Evet. <laughs> Var ya, kesmişim böyle bir şey yok.
Sümük.
zaten de yine de kurtarmış oldum.
Ohohoho, bir dakika, ne yapıyorsunuz ha? Oo, önümde birden Supra spawn oldu.
<laughs> Önü kalktı.
Öyle mi oldu? Ben görmedim.
Önü kalktı. Buz dedi köpek gibi.
Ha seni.
Lan Emre.
Oha!
Arkada Supra belirdi.
Attım, çıkmaya çalışıyorum şu an.
Emir nerede?
İleride bekliyorum ben. Sağ çektim, duruyor.
Lastik var ya, lastik yok.
<laughs>
<laughs>
Abi oraya nasıl çarpılabiliyor ya? Bu kadar çubuğa çarpılmıyor. Kocaman şeye çarptırmaya vermiş.
Ne yaptın lan?
<laughs> Dönemeyecektim. <laughs>
<laughs> Bir baktım direksiyonun ortasında M3 stopu var. Pardon.
Yaz.
Pardon pardon, sus. <laughs> Bu arada var ya, sen gaz kestin, sesin kesildi, ben hala yetişemiyordum sana.
Evet. Oğlum ben de bilerek yaptım dedim. Gaz keseyim, yetişebilecek mi, yetişemedi ama.
<laughs> Orada bina varmış, gitti buldu vurdu. İnanılmaz.
Emir. Oğlum drop yedim lan ben.
Aha lan. <laughs> Ananı satayım. <laughs> Ne?
Ne yaptın?
Bana niye oldu bu? <laughs> Ona gülüyordum, kendim de o aynısını yaşadım.
Ne yapıyorsun oğlum? Niye ortalıyorsun?
Yürü yürü.
Dur bekleyelim Emir gelsin.
Geldim geldim, devam Nereden gideceksiniz?
Soldan.
Ananın... <laughs> Hani onun orada yazmasından rahatsızlık duymaması peki?
Ha yani ben
Aa, ne yapıyorsun oğlum?
oğlum durma. Dur bir dakika.
<laughs> Ananı satayım, ne oldu?